Tabii gözler Trump'ta. Trump Nobel ödülü almak istiyor. Barış getiren adam olmak istiyor. İşte şöyle tweetler attı en son. Yani çünkü ateşkes başlayamadan bozuldu. Ha, oluyor böyle ateşkesi. 12 gün savaşı bitti falan dedi Trump. Oluyor böyle, kolay olmuyor böyle şeylerde ateşkes inşa etmek ama Trump şöyle tweet attı ya Allah. İsrail artık diyor bomba atmayı kes. Hemen pilotlarını geri döndür falan yazdı Donald Trump. Böyle Truth Social'da şey paylaşıyor. Bunları da sonra Twitter'dan paylaştırıyor falan. Durdurun hemen falan. Durdurmak istiyor bu işi. Bilmiyorum, İsrail de herhalde şöyle düşünüyor. Ya bir daha bu rejimi ne zaman bu kadar zayıf yakalayacağız zaten. Zayıf yani şu anda içerisindeki şey. İçeride bir şey olacak yani. Hamaney ya artık bir görevimi devreder. Bir şey mi olur? Onu ilerleyen günlerde İran'da arkadaşlarla konuşuruz belki de. Şimdi ateşkes olmadı. NATO zirvesi var. NATO zirvesine döneceğim birazdan da Hollanda'da. NATO zirvesi için yola çıkmadan önce Trump'a bu mesele soruldu. O da şöyle dedi.
That have been fighting so long and so hard that they don't know what the fuck they're doing. Do you understand that?
Amerikan başkanlarından ya da herhangi bir seçen alışık olmadığımız bir üslup diyelim, Allah'ım yarabbim ya.